Alanya Belediyesi buyurun. Bağlayamam efendim. Başkanımız şu an önemli bir toplantı yapmakta.
Ama çok önemli.
Efendim ne kadar önemli olursa olsun şu an bağlamam mümkün değil. Çünkü Sayın Başkan kendisine bağlayacağım kabloyu da odasına çekti.
Ama en azından Ankara'dan aradığımı söyleyin ya da duyurun.
Beyefendi, beyefendi size bağlayamam diyorum. Neden bu kadar çok ısrar ediyorsunuz?
Hanımefendi, benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmem gerekiyor mu?
Bilmem ama sürgüne çekeyim de bilmen gerekecek.
Ayol ne biçim konuşuyorsunuz siz beyefendi? Ben kapı sürgüsü müyüm ki sürgüne çekiyorsunuz? Tek kelime söylüyorum, bağlayamam.
Sayın basın mensupları, Alanya'nın her caddesi, her sokağı, özellikle de kalesi ışıl ışıl olacak. Turistler ve Alanya halkı caddelerde korkmadan yürüyebilecekler. Yok ya, bu olmaz. Bunu deme. Olmaz.
İyi günler kızım.
Buyurun teyze, ne istiyorsunuz?
Ben başkanla görüşmek istemiştim.
Mesele neydi?
Başkanla özel görüşecektim.
Teyzeciğim, ben de yarı başkan sayılırım. Bana da söyleyebilirsin. Söyle söyle.
Yok yok, ben en iyisi başkanla görüşeyim.
Tamam tamam, hadi geç otur bekle.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler. Biz başkanın basın toplantısı için gelmiştik.
Başkan müsait mi acaba?
Tabii tabii, başkan sizi bekliyor zaten. Buyurun içeriye girin.
Ver.
Gir.
Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk başkanım.
Hoş bulduk başkanım.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Sayın.
Başkanım, bu toplantının amacı adaylığınızla mı ilgili?
Biraz öyle.
Sayın Başkanım, oteldeki her şeyin dahil oluşu esnafı kötü etkiledi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sayın Başkanım, bu konuda o kadar yazdık çizdik, boşa gitti.
Sayın Başkanım, Ankara'ya gideceğinizi duyduk. Doğru mu?
Yo yo, öyle bir şey yok. Sizi sadece buraya çağırmamın sebebi sizleri bilgilendirmek. Biliyorsunuz iki bin üç yılını geride bıraktık. Arkadaşlar, biliyorsunuz iki bin üç yılını olumsuz, olumlu olumsuz geride bıraktık. iki bin dört yılı Alanya için görkemli bir yıl olacak.
Sayın Başkanım, Alanya bu yıl kötü bir sezon geçirdi. Neler söyleyeceksiniz?
Yo, oraya girmeyin şimdi. Arkadaşlar, Alanya'nın her caddesi, her sokağı, özellikle de kalesi ışıl ışıl olacak. Tüm Alanya halkı caddelerde korkusuzca yürüyebilecekler.
Sen kendini kaptırdı. Seçim yaptırıyor.
İnşallah adaylığını açıklar.
Aa, asfaltlanmayacak mahalle, sokak kalmayacak. Bülbül Hanım, toplantıda olduğumu biliyor musunuz?
Sayın Başkanım, biliyorum biliyorum ama Ankara'dan ışık hızıyla gelen adam bilmiyor.
Ne? Ankara.
Evet, Ankara'dan gelmiş ve çok önemliymiş efendim.
Hayırlı bir iş için mi gelmiş? Öğren bakalım.
Şey beyefendi, başkanım soruyor. Hayırlı bir iş için mi geldiniz, hayırsız bir iş için mi?
Hayırlı hanımefendi, hayırlı. Hem de çok hayırlı. Tahsil etmem gereken bir şeyler vardı.
Sayın başkanım hayırlı bir iş için gelmişler.
Ankara'nın da selamını getirdiğimi söyleyin.
Efendim, Ankara'nın da selamını getirdiğini söylüyor.
İçeri gelsin. Arkadaşlar, arkadaşlar Ankara, Ankara çok acil bir kurye göndermiş. Bana göndermiş. Büyük ihtimalle Gazipaşa Havaalanı'na gönderdi. Gazipaşa Havaalanı'na gönderdiğimiz projeyle ilgili.
Gir.
Merhaba başkanım, iyi günler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Özür dilerim. Yalnız görüşebilir miydik başkanım?
Arkadaşlar yabancı değil. Bu ne? Bu, bu. yedi yüz otuz milyar. Ne oluyor?
Bu mu başkanım? Sokak, cadde, park ve benzeri yerlerde kullanılan kaçak elektrik faturası.